Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugünkü videomuzda arkadaşlar Hz. Ebu Bekir radıyallahu anh'ın ve Hz. Mehdi aleyhisselam'ın bağlantısından bahsedeceğiz. Çok önemli bir mevzu. Daha doğrusu İmam-ı Rabbani Hazretleri haber veriyor mektubatında. Şöyle göstereyim ben size kitabı arkadaşlar. Bazı insanlar kaynak soruyor. Anlamamakta ısrar eden insanlar var. Mesajlar atıyorlar. Sayfa okuyacağımız mektup numarası da bu kitap. 251. mektup arkadaşlar. İmam-ı Rabbani Hazretleri çok önemli bir bilgi ahir zamanda hem de bizim için bulunmaz bir hazine arkadaşlar. Mehdi Aleyhisselam'ı tanımak için, bilmek için, nasıl bir ortamdan geleceğini anlamak için, hangi cemaatten, tarikattan çıkacağını anlamak için çok önemli bilgiler veriyor İmam-ı Rabbani Hazretleri bu mektupta şimdi. Şimdi bu mektupta Osmanlıca ifadeler de var, ağır ifadeler var. Tek tek okuduğumuz zaman birçok kardeşimiz anlamaz. Ben özetle sahabenin faziletinden bahsediyor ve sonra sahabenin faziletini getiriyor, Mehdi Aleyhisselam'a bağlıyor İmam Rabbani Hazretleri. Faziletlerinden o özet olarak anlatayım ben size. Mehdi Aleyhisselam'ın o yarım sayfalık kısa bölümünü direkt kitaptan okuyacağım. Ne diyor bakın kitabında, mektubunda İmam-ı Rabbani Hazretleri. Şimdi bu mektubu kime yazıyor? Muhammed Eşref'e yazmaktadır bu kitabı mektubu arkadaşlar. Dört halifenin faziletinden bahsediyor İmam Rabbani Hazretleri. Hatta bahsetmeden önce şöyle diyor mektubun başında. Kıymetli kardeşim, birkaç şaşılacak bilgi ve işitilmemiş gizli şeyler ve Cenab-ı Hakk'ın ihsan ettiği hoş şeylerden haber vereceğim sana. Gizli bilgiler, işitilmemiş gizli bilgilerden, ilimlerden ve Cenab-ı Hakk'ın ilham ettiği hoş şeylerden bahsedeceğim sana diyor. Sahabelerin makamını anlatıyor ve en üst makamda Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın olduğunu ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam'la bağlantısının nasıl olduğunu anlatıyor arkadaşlar. Şimdi ilk olarak Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer radıyallahu anh'ı diğer bütün sahabeden ve insanlardan ayırıyor. Peygamber olmayan sahabelerden ve bütün insanlardan ayırıyor. Bu ikisinin fazileti çok yüksek diyor. Çok yüksek diyor. Şimdi peygamberlerin iki makamı var. Bir velayet makamı, yani velilik makamı, evliya makamı diyelim daha net anlaşılsın. Bir de peygamberlik makamı. Her peygamberin iki makamı var. Bir velilik makamı, bir peygamberlik makamı. Peygamberlik makamı en üstün, velilik makamı onun bir altı. Peygamberlerin bulunduğu gibi. Bu iki makamdan bahsederken Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın makamının zaten bilindiği gibi peygamberlerin en üstünde olduğunu anlatıyor. O makam. Daha üst makam yok. En üstü yani. En üst zirvesi o. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam peygamberlik makamı. Bir de velilik makamı var Efendimiz Aleyhisselam'ın peygamberlik makamının bir altında.
İşte o peygamberlik makamına buyuruyor. Sadece iki kişi yaklaşmış. Kim o? Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh ve Hazreti Ömer radıyallahu anh. Acayip bir şey. Sadece o iki kişi yanaşmış. O iki kişi peygamberlik makamının yükü o iki kişidedir. Yani o iki kişi peygamberlik makamından hisse taşımaktadır üzerlerinde diyor. O makama yaklaşabilmişler. Örnek veriyor. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh ile Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın makamı, Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a yaklaşması bir odanın, bir evin içindeki gibi, iki insan gibidir diyor. O kadar yaklaşmış Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh. Subhanallah. Acayip bir şey. Düşünün, Musa Aleyhisselam'ın makamı aynen bu mektupta geçiyor. Sağ tarafındadır diyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam makamının, İsa Aleyhisselam'ın makamı sol tarafındadır diyor. Musa Aleyhisselam'a Allah Teala ilim sıfatıyla tecelli ediyor. Bütün peygamberlere, bütün velilere ilim sıfatıyla tecelli ediyor. Ama bazı peygamberlerde ilim sıfatının tecellisi ağır. Bunlardan birisi de İsa Aleyhisselam buyuruyor İmam Rabbani Hazretleri. Aynı zamanda İsa Aleyhisselam'a bir sıfatla daha tecelli ediyor. Kudret sıfatıyla tecelli ettiğini bildiriyor. Neden? Babasız doğduğu için İsa Aleyhisselam, babasız dünyaya gönderdiği için Allah Teala kudretiyle tecelli ettiği için o sıfatını İsa Aleyhisselam'ın üzerinde daha çok tecelli ettiriyor. Musa Aleyhisselam'ın üzerinde de kelam sıfatını çok tecelli ettiriyor. Nuh Aleyhisselam'ın üzerinde de ilim sıfatını tecelli ettiriyor. Adem Aleyhisselam'ın üzerinde de tekvin sıfatını, yani icat etme, çoluk çocuğuna eşyayı öğretti, eşyayı yaptı diye tekvin sıfatıyla tecelli ettiğini haber veriyor İmam-ı Rabbani Hazretleri. Üllazim peygamberlerden bahsediyor. İşte bu şekildeyken durum diyor. Hazreti Ali radıyallahu anh İsa Aleyhisselam'ın makamından hem peygamberlik makamından hem de velayet makamından hissesi çoktur diyor. İsa Aleyhisselam'a bağlıdır. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın peygamberlik makamına yaklaşamadı ama İsa Aleyhisselam'ın peygamberlik makamına yaklaştı. Neredeydi İsa Aleyhisselam'ın makamı? Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın solunda. Hazreti Ali radıyallahu anh oraya ulaştı. Ama Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın da velayet makamından, peygamberlik makamı değil de velayet makamından hissesi var Hazreti Ali radıyallahu anh buyuruyor. Oradan da payı var. Onun için buyuruyor Hazreti Ali radıyallahu anh da velilik durumu fazladır diyor. Velayet durumu fazladır. Bu sebeple diyor evliyanın çoğu, kıyamete kadar gelecek olan evliyaların çoğunluğu Hazreti Ali radıyallahu anh'ın yolundan gelirler diyor. Bu yoldan geldikleri için diyor o evliyalar keşif yaptığı zaman, manevi hallerden semalara gittiği zaman, manevi hallere ulaştıkları zaman, keşif yaptıkları zaman velayetin en üstün derecesinde Hazreti Ali radıyallahu anh'ı görürler. Çünkü peygamberlik derecesini göremezler onlar. Her insan göremez. Peygamberlik derecesini görebilen kim görür? En üst makama Hazreti Ali radıyallahu anh'a yaklaşırsa o evliya oradan görebilir. Hazreti Ali radıyallahu anh peygamberlik derecesini görüyordu. Ama Hazreti Ali radıyallahu anh'a bağlı olan alt derecedeki veliler Hazreti Ali radıyallahu anh'ın o üst makamına ulaşamadıkları için peygamberlik derecelerini, makamlarını göremiyorlar diyor. Onun için Hazreti Ali'yi en üstün keşif olarak en üstün görüyorlar. Eğer diyor mektubatta, bu mektupta 251. mektupta Ehl-i sünnet alimlerinin Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh ve Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın üstünlüğü hakkında ilmi bilgileri, bize aktardıkları bilgileri olmasaydı bu evliyalar, kıyamete kadar gelecek olan evliyalar peygamberlerden sonra en üstün insanı Hazreti Ali radıyallahu anh olarak bilecekti buyuruyor İmam-ı Rabbani Hazretleri. Allah'a şükür ehl-i sünnet kaynaklarımızda diyor bu belirtildiği için, hatta hadis-i şeriflerde belirtildiği için bunu o zatlar keşif yoluyla Hazreti Ali'yi üstün görseler de bunu dile getirmediler diyor. Getiremediler çünkü bizim anlamadığımız mevzular var. Demek ki Hazreti Ebubekir ilme, zahir ilme keşiften daha çok önem verirler arkadaşlar. Zahir ilme keşiften, kitaplardaki ilme keşif ilimlerinden daha çok önem verir alimler. Evliya da bunu bildiği için kitapta ne yazıyorsa onu kabul ederler. Ben keşifte buldum, bu doğrudur, kitaptaki yanlıştır, haşa demezler, itiraz etmezler. Zaten öyle itiraz edecek olsa veli olamazlar, evliya olamazlar. Onun için de evliyaların her konuştukları, her anlattıkları doğru olmayabilir arkadaşlar. Keşifleri de doğru olmayabilir, yanılabilirler. Ama Hazreti Ali radıyallahu anh gibi en üst makamlara, velayetin en üst makamlarına kavuşan insanlar ki kendisi İmam-ı Rabbani Hazretleri o makamlara gitmiştir. Orada peygamberlik makamını görmüştür. O peygamberlik makamında Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh ve Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın makamları olduğunu gördük diyor. Hazreti Ali radıyallahu anh'ın Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer radıyallahu anh'a ulaşması arasında, derecesi arasında çok büyük farklar var diyor. İkisi çok büyük fark halinde ve aynı fark Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer radıyallahu anh arasında da var diyor arkadaşlar. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh arası şuna benzetiyor. Nasıl Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a aynı evin içindeyse Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, Hazreti Ömer de o eve çok yakın. O da o evin içinde gibi. Şöyle misal verelim. Üç katlı bir bina düşünün. Üç katlı bina bir ev zaten. O katın içerisinde en üst katta Efendimiz Aleyhisselam oturuyor. Orta katta Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh oturuyor. İlk katta da en alt katta da Hazreti Ömer radıyallahu anh oturuyor. Bu kadar birbirlerine yakınlar diyor. Subhanallah, makamlarını böyle anlatıyor. Diğer insanların da diyor, diğer sahabe de diyor, yan komşu gibidirler. Yaşadıkları amele göre, işte diğer sahabeler, tabi'in, tebe-i tabi'in, onlardan sonra gelecek Müslümanlar, veliler, evliya, yaşadıkları amele göre, dünyada yaşadıkları, İslam'ı yaşadıkları duruma göre, yani herkes kendi derecesine göre Efendimiz Aleyhisselam'dan uzaklaşırlar veya yaklaşırlar. Şöyle düşünün diyor, o evin içine girebilecek başka kimse yok. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh ve Hazreti Ömer radıyallahu anh'dan başka o binada yaşayabilecek kimse yok diyor.
Ondan sonra diğer sahabeler yan komşu gibi düşünün. İşte tabi'in o mahallede oturan insanlar gibi düşünün. Tebe-i tabi'in de o şehirde oturan insanlar gibi düşünün. Onlardan sonra gelen veliler, Müslümanlar da işte komşu şehir, işte size örnek vereyim, işte yani Ankara, Konya gibi. Ankara, Konya gibi düşünün, Kırıkkale gibi düşünün. Yakın şehirlerde oturuyor. Gitgide ameline göre insanlar uzaklaşıyor. İşte Peygamber Efendimiz Aleyhisselam bugün Mekke'de, biz neredeyiz? Ankara'dayız misal. Ankara'dayız. Amelimize göre yaklaşıyoruz. Yani Mekke'de Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'la olmak varken kendi yaşadığımız amelimize göre çok çok uzaklarda yaşıyoruz. Bu şekilde cennette derecelendirmeler var buyuruyor İmam-ı Rabbani Hazretleri. İşte bugün biz buralarda yaşarken daha uzakta Amerika kıtasında yaşayan Müslüman var. Yani cennete göre arkadaşlar temsilde hata olmaz. Amerika kıtasında yaşayan Müslüman Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın uzaklığını düşünün. Ta oradan geliyor, Efendimiz Aleyhisselam'ı ziyaret edecek. Bir de Efendimiz Aleyhisselam'ın yanında yaşayan Müslümanları düşünün. İşte hani büyüklerin duasıdır zaten. Allah'ım Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a komşu eylesin diye. Rabbim cümlemizi, ümmeti Muhammed'i Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a komşu eylesin. Ona komşu olmak varken gidip başka bir kıtada oturup da onu görmek için çok uzaklara ziyaret etmek için uğraşmak var cennette arkadaşlar. Böyle dereceler var buyuruyor İmam-ı Rabbani Hazretleri. İşte bütün bu dereceler, yani Mekke'de bir evin içerisinde Hazreti Ebubekir radıyallahu anh, Hazreti Ömer radıyallahu anh ve Efendimiz Aleyhisselam var. Ki onların kabirleri de dünyada aynı sanki makamlarını temsil ediyor diyor. Bugün Efendimiz Aleyhisselam kabrinin yanında kim var? Hazreti Ebubekir radıyallahu anh var ve Hazreti Ömer radıyallahu anh var arkadaşlar. Bugün üçü birlikte Efendimiz Aleyhisselam'ın yanındalar ikisi. Üçü birlikte yatıyorlar kabirlerinde. Bu da ona işarettir diyor. Onlar hem manada hem ahirette bu kadar yakınlar hem de dünyada kabirleri bu kadar Efendimiz Aleyhisselam'a yakınlar buyuruyor İmam-ı Rabbani Hazretleri bu mektupta. Devamında hiçbir insan onlara yaklaşamıyor makam olarak, derece olarak. Yani o evin içine giremiyor. Ama evin içindeki Hazreti Ömer radıyallahu anh birinci katta oturuyor ama Efendimiz Aleyhisselam'la Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh evinin yakınlığı kadar onun evi onlara yakın değil. Şöyle misal vereyim ben size, anlaşılsın. 3 katlı bir bina düşünün. Birinci katı var. Birinci kat üzerinde nasıl bir boşluk var diyelim? 10 katlık bir boşluk var. 10 katlık. O zaman 3 katlı, 13 katlı bir bina düşünelim. Birinci katında Hazreti Ömer radıyallahu anh oturuyor. 10 katı boş. 10 kattan sonra en üstte Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh ve onun bir üst katında Hazreti Muhammed aleyhissalatü vesselam oturuyor demek istiyor arkadaşlar. İmam-ı Rabbani Hazretleri o şekilde anlatıyor.
Yani Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh da o evin içinde ama Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a o kadar yakın değil makam olarak. Onun makamıyla da onlara olan makam arasında çok büyük fark var. Ama Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh ve Efendimiz Aleyhisselam makam çok yakın birbirine diyor. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın faziletini anlatıyor arkadaşlar. Acayip bir şekilde tarif ediyor. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh dediğim gibi 3 katlı bina ama bitişik düşünmeyin. 3 katlı evin arasında Hazreti Ebu Bekir Hazreti Ömer radıyallahu anh ile Hazreti Ebu Bekir ve Efendimiz Aleyhisselam'ın dairesinin arasında 10 tane daire var yani arkadaşlar. 13 katlı bir bina düşünün. 10 kat daire farkı var ama aynı bina içerisine Hazreti Ömer radıyallahu anh girebilmiş. Hazreti Ömer radıyallahu anh faziletinden bahsederken aynı mektupta işte Hazreti Ömer radıyallahu anh vefat edince oğlu Abdullah İbni Ömer dedi ki bugün ilmin 9'da ölmüştür dedi. Sahabe şaşırdı. Ya ilim aramızda Kur'an-ı Kerim var, alimler var. Hazreti Ali radıyallahu anh hayatta, yani ilmin kapısı Hazreti Ali radıyallahu anh var. Bu nasıl bu sözü söyledi diye hayretle bakınca sahabe yanındakiler o anladı. Yanlış anlaşılmasın diye şöyle düzeltti. Dedi ki ilim dediysem abdest gusül ilmi değil, fıkıh ilminden bahsetmedim. İlim dediysem Allah'ı bilmekten, yani manevi ilimden, velilik yolundan bahsettim. Velilik yolu, Allah'ı bilmek yolunun ilimlerinin 9'da Hazreti Ömer radıyallahu anh'la birlikte ölmüştür dedi. Manevi ilimler de Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın derecesini düşünün diyor İmam Rabbani Hazretleri. Düşündünüz mü şimdi diyor yüksekliğini. Ya 9'da ne demek arkadaşlar? Çok büyük bir oran gitti diyor. Düşünün onun büyüklüğünü. Hal böyleyken diyor ya Hazreti Ebu Bekir'in büyüklüğü hakkında nasıl düşüneceksiniz diyor. Akıllar duruyor işte orada diyor İmam Rabbani Hazretleri. Sonra Hazreti Ömer radıyallahu anh ile Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh arasındaki farkı anlatırken işte diyor böyle olmasına rağmen Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın bütün ömrü boyunca yaptığı iyilikler, düşünün Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın bütün ömrü boyunca yaptıkları bütün iyilikler Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın bir iyiliğine denk geliyor. Subhanallah. Bu nasıl tarif? Arkadaşlar yani anlayın aradaki farkı. Şimdi Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'la Mehdi Aleyhisselam'ı nasıl birbirine bağlayacak? Bakın şimdi. Bu fark Hazreti Ömer radıyallahu anh bütün ömrü boyunca yaptığı iyilikler Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın makam olarak bakıldığı zaman bir iyiliğine ancak denk geliyor diyor. Aradaki farklara bakın, makamlara bakın. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh yani Efendimiz Aleyhisselam'a ne kadar yakın derecesi. En üst velayetin en üst derecesinde, en üst derecesinde Rabbim şefaatlerine nail eylesin. İşte diyor İmam Rabbani Hazretleri bu zat Ebu Bekir radıyallahu anh'ın bu zatın yolu çok büyüktür.
Velayet yolunda Hazreti Ali radıyallahu anh yolundan veliler geliyor ama Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın yolundan gelen velileri düşünün. Yani Hazreti Ali radıyallahu anh'ın yolundan gelen velilere onların üstünlüğünü düşünün diyor. Kıyamete kadar geliyor ya evliyalar. Yani Nakşi tarikatı, ben size bugün anlaşılır dille söyleyeyim. Nakşi tarikatından çıkan mürşitlerin, evliyanın, velilerin üstünlüğünü düşünün diyor. Hazreti Ali'nin yolundan gelen evliyanın, velilerin makamına göre. Çok çok fark vardır, kıyaslanmaz bile arkadaşlar, öyle diyor. Ki zaten kendisi bütün yollardan mürşid-i kamillik seviyesine gelmiştir. Bütün tarikatlarda en son Nakşi tarikatına girince bütün tarikatların sonunda bulduğumu Nakşi tarikatının başında buldum diye bir ifadesi vardır İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin arkadaşlar. Burada da bu yolu böyle tarif ediyor ve bu yolun üzerinden şimdi Mehdi Aleyhisselam'ı nasıl anlatıyor? Bakın şimdi Hazreti Ebubekir'in faziletini bir de bunları anlatırken buyuruyor ki ya daha çok daha çok fazileti diyor. Daha çok da diyor. Yani diyor bir güneşi bir zerre bir toz nasıl anlatabilir? Bir güneşi büyüklüğünü düşünün. Bir zerre bir toz nasıl anlatabilir? Bir okyanusu bir damla nasıl anlatabilir? Ben damla ve toz hükmündeyim. Onlar güneş ve okyanus hükmünde. Ancak bu kadar yetinebiliyorum onların faziletini anlatmakla diyor. Ve devam ediyor mektubuna. Ki sahabelerin de onu da haber veriyor. Onu da söyleyelim. Çok önemli. Sahabe zamanında Abdullah İbni Ömer'in Buhari'de ve Ebu Davud'da geçen hadis-i şeriflerini naklediyor bu mektupta. Yani diyor sahabeler, biz diyor Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer radıyallahu anh'ı en yüksek bilirdik aramızda. Hazreti Osman'ı da sayanlar var diyor. Hazreti Osman radıyallahu anh'ı da en yüksek bilirdik üçünü. İlk Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ı, sonra Hazreti Ömer'i, sonra sıralamada Hazreti Osman'ı bilirdik radıyallahu anh'ı diyor. Sahih hadis-i şeriflerde. Ondan sonra bütün sahabe arasında hiç üstünlük yapmazdık. Yani o üstündür, o alttadır diye bir kıyaslama yapmazdık. Ama bu üçü hakkında kıyas yapardık. En üstünümüzdü. Aramızdakilerin en üstünüydü diyorlar arkadaşlar. Bir o geçtiğimiz videoda anlattık. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ı mektubatın başında anlatıyor İmam Rabbani Hazretleri. Cennetin kapısında gördüm. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ı da cennetin kapısında gördüm. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh izin vermeden Müslümanlar cennete giremiyordu. O izin veriyordu. Hazreti Ömer radıyallahu anh da elinden tutup Müslümanları cennete sokuyordu. Bu şekilde müşahede ettim. Hatta öyle hissediyorum ki diyor, Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın nuru bütün cennetin içini kaplamıştır diyor. Subhanallah, böyle de tarifi var. İmam-ı Rabbani Hazretleri 1000 yılın müceddidi arkadaşlar. Bu zatın üstüne bir söz söyleyemez hiçbir Müslüman, aklı selim bir Müslüman. Eğer söylüyorsa o onun cehaletini gösterir. Devamında şimdi Mehdi Aleyhisselam'la Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın üstünü anladık mı arkadaşlar? Anlayabildiğimiz kadar anladık. Herkes kendi kapasitesine göre anladı.
Evliyalık peygamberlikten daha yüksektir sözü yanlıştır diyor. Bazı evliyalar bunu söylemişlerdir. Seyri suluk var. Allah Teala'yı bilirler, bulurlar. İşte velayet makamına ulaşırlar. Ama peygamberlik makamını görmedikleri için velayet makamı peygamberlik makamından üstün derler. Bu sekir halidir diyor evliyanın dediği. Yanlış sözdür diyor İmam Rabbani Hazretleri. Çünkü diyor yanlıştır. Bu fakir birçok mektubunda uzun uzadıya bildirdim ki peygamberlik vilayetin üstündedir. Peygamberlik en üsttedir. Hatta peygamberin kendi vilayetin üstünde, yani peygamberler bile kendi makamında kendi velayetlerinin üstündedirler. Peygamberlik makamı diyor İmam Rabbani Hazretleri. Evliyalık yolları arasında silsileyi tüzzehep yolu, silsile-i tüzzehep yolu, yani dosdoğru silsile yolu Sıddık-ı Ekber'in Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın yolu olduğundan, en doğru yol, en güçlü yol Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın yolu olduğundan bu yolun yolcuları uyanık olur. Nakşiliği bahsediyor arkadaşlar. Onun için de yolların en üstünüdür. Onun için de yolların en üstünüdür. Başka yoldaki evliya bunların kemalatına nasıl yetişebilir? Onların iç yüzünü nasıl anlayabilir? Bu yolun yolcularının bu işte karları müsavidir demek istemiyorum. Yani bu yolun yolcuları bu yolda Hz. Ebubekir'in yolunda karları çok üstündür. Belki dikkat edin arkadaşlar, milyonda biri böyle o diğer velilerden, Hz. Ebubekir radıyallahu anh'ın yolunda olmayan velilerden milyonda biri belki böyle bu makama ulaşabilir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şimdi Mehdi Aleyhisselam hakkında çok önemli bilgi verdiği noktaya geldik arkadaşlar. Milyonda bir olabilir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin haber verdiği Hazreti Mehdi velayetin en yüksek derecesinde olacağına göre, şimdi Mehdi Aleyhisselam velayetin, peygamber değil ama velayetin en yüksek derecesinde, en yüksek derecesinde olacağına göre o da bu yoldan yetişmiş. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın yolundan, Nakşilikten, bu tarikattan yetişmiş ve bu yolu tamamlamış ve düzeltmiş olacaktır. Düzeltmiş olacaktır. Çünkü bütün velayet yolları, velilik, evliyaların yolları bu yolun aşağısındadır ve ulaştıkları velayetlerde bu yolun altındadır. Yani Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın geleceği yol en yüksek yoldur. Çünkü bu yoldan gelmesi gerekir. Madem velayetin en yüksek derecesindeyse başka bir yoldan gelemez Mehdi Aleyhisselam. Hz. Ebubekir radıyallahu anh'ın yolundan gelecek. Bu yoldan kazanılan evliyalıkta ise Sıddık-ı Ekber radıyallahu anh'ın yolu olduğu için o kemalatından pek çok bulunur. Yani Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın bu yoldan geleceğine, Hz. Ebubekir radıyallahu anh'ın bu yolunda olduğu için Hz. Mehdi Aleyhisselam o velayete erdiği anlatılıyor. Biz dedik ya daha önce Hz. Mehdi Aleyhisselam zaten birçok mektubunda İmam Rabbani Hazretleri de bahsediyor. Ruhlarda görev dağılımı oldu. Allah Teala hepimizin cennete gideceğini, cehenneme gideceğini biliyordu. Makamımızı, derecemizi biliyor. Kimin ne kadar hayırlı amel yapacağını, iyiliğini, kötünü, hepimizin derecesini biliyordu Rabbimiz. Direkt cennete de koyabilirdi, cehenneme de koyabilirdi. Ama dünya yurdunu yarattı ki itiraz etmeyelim. Cennette de itiraz var. Neden? Cennet de makam makam. Neden o üst makamda, ben alt makamdayım diye. İtiraz olmasın diye, cehennemlikte itiraz etmesin diye dünya yurdunu yarattı ve imtihan ederek bize burada hem kendisini tanımayı öğretiyor hem de kendimizi tanımamızı bildiriyor arkadaşlar. Dünyada biz kendimizi tanımak için gönderildik işte. Bu şekilde Hz. Ebubekir radıyallahu anh'ın yolunun en üstün yol, velayetin en üstün yol. Madem ki Mehdi Aleyhisselam en üstün yoldan gelecek, Hz. Ebubekir radıyallahu anh'ın bugün ahir zamanda günümüzde bize ulaşan yolu hangisi arkadaşlar? Nakşilik, bunu herkes biliyor. Nakşilik yolu. İşte Mehdi Aleyhisselam'ın bu yoldan çıkacağı, o velayete kavuşmasının sebebi de Mehdi olmadan önce Hz. Ebubekir radıyallahu anh'ın yoluna uyacağını haber veriyor İmam-ı Rabbani Hazretleri. Çok net bir şekilde kelime kelime mektubun orta bölümündeki Mehdi Aleyhisselam'la ilgili bölümünü okuduk arkadaşlar. İnşallah bir gün nasip olursa mektubat derslerinde sıralı videolar zaten bunun için yapıyoruz. Sıra ona da gelecek. Bu mektubatta ne acayip ilimler, bilgiler var. İnşallah yeri geldikçe videolar yapacağız arkadaşlar. Allah'a emanet olun.